Şimdi varis çorabı kullananlar da nelere dikkat etmeli? Özellikle lenfödemin takibinde, hastalığın ilerlemesinde basınçlı çoraplarında nasıl bir önemi vardır? Daha çok hangi hastalara önerilir bu basınçlı çoraplar?
Tabii bu çok ileri evrede kullanılabilecek çoraplar değil. Çoraplar başlangıçtaki evrelerde olayı kontrol altına alabilen şeyler.
Doğru.
İleri evrelerde demin bahsettiğim gibi bandajlar devreye girebilir ya da dekompresyonlar devreye girebilir. <coughs> Ama erken evrede tabii ki basınçlı çorap kullanmanın önemi var. Bu basınçlar da duruma göre değiştirilebilir. Hastanın durumuna göre değiştirilebilir. Hastalar en çok çorabı giymekten rahatsız oluyorlar. Yani çorabı giyemiyorlar. Bir şekilde rahat giyemiyorlar. O nedenle şeylerde çorabı aldıkları yerlerde o çorabı nasıl kullanacaklarına dair onlara bir eğitim veriliyor. Aldıkları medikal firma onlara bunu eğitim olarak veriyor. Bir ikincisi yani biz de aslında polikliniğe gelen hastalara ya da çorap önerdiğimiz hastalara da nasıl kullanmaları gerektiğini öneriyoruz. Bir defa zaten ben çorabı alayım da ayakta gezerken günün bir saatinde gittiğim bir yerde ayağıma çekeyim. Böyle bir şey yok tabii. Bunun da bir kullanılma, yani bacak boşken bunu kullanma veya dinlendirilmiş halde bu bacağı çorabı giyme gibi bir yöntem uygulamaları gerekiyor.